Masal, anneciğim ne yapıyorsun?
Boyama yapıyorum.
Ama karalıyorsun anneciğim.
Ben anlamıyorum ki. Şey yapıyorum. Ev.
Ev mi yapıyorsun?
Hı hı.
Öyle mi yapılıyor ev? Bence böyle yapılıyor ev. Bak böyle.
Yok, ben görerek yapıyorum.
Öyle mi yapıyorsun? Boyamayı niye boyamıyorsun? Karakteri boya, Brawl Stars karakterini.
Zaten ben onun gibi yapıyorum.
Nece yapıyorsun?
Onun gibi bakın.
Masal.
Ne?
Aklıma bir şey geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Ne yapalım sence?
Abime boyama yapalım. Şey yapalım. Makyaj.
Abine başka makyaj kışkırtması mı yapalım? Ama dur, abin uyuyor koltukta. Sessiz sessiz gitmemiz lazım, tamam mı? Elimi tut. Bir makyaj malzemelerini alalım odadan, geç. Makyaj malzemelerini alalım. Aldın. Geç anneciğim. Sessiz ol, tamam mı? Bak abin uyuyor, uyanmasın, tamam mı? Kalkınca ne yapacak acaba, çok merak ediyorum Masal.
Önce rujdan başlayalım.
Ruj aldın. Ses yapma, uyanır yoksa. Anneciğim al bundan fardan sür. Ver bana. Açabiliyor musun onu?
Açabiliyorum.
Delmişsin annem onları, yavaş sürsene. Ne yapmışsın böyle, batırmışsın farı hep. Gözünün üstüne sür.
Tamam.
Buradan. Buradan buradan. Buradan. Ben yardım edeyim sana. Böyle. Diğer gözüne de sür biraz. Bir daha al boya anneciğim. Şu renkten al. Uyanmasın, kalkınca bize çok kızacak, şuraya sür. Tamam, oraya da sür. Tamam. Başka ne süreceğiz? Şundan sür, al biraz da. Al biraz da bundan sür.
Güzel.
Yanaklarına, evet. Birazcık ben sıkayım, getir, sen çok sıkarsın. Ay. Ne döküldü? <laughs> Tamam. Az az. Hayır bak öyle değil. Tamam, onları sür yüzüne, böyle yedir elini. Yedir. Diğer tarafına da birazcık yedir. Al, al elindekini. Diğer tarafını da sür anneciğim. Bunları al, diğer tarafına sür. Şimdi al bunu da. Gözünün üstüne sürebilecek misin?
İşte.
Buraya, buraya. Evet, diğerine de sür.
Abisi kalkınca bize çok kızacak. Sabundan da sür. Al anneciğim, bundan da gözünün altına sür. Buralara. Tamam. Evet. Diğer gözüne de sür. Tamam. Biraz daha şey şundan sür. Ama pembesinden sür, tamam, belli olsun. Ama masal uyanmasın. Baksana tipine ne oldu şunun. Çok kötü kışkırtma yapıyoruz abine, kızacak bize, koltuğa da boya bulaşmış. Hadi çabuk, açtın mı? Şundan sür. Çok bastırma anneciğim. Bu tarafına doğru çek. Hı hı. Buraya. Tam diğerine de sür biraz. Başka ne sürelim? Biraz da bundan sürelim. Böyle, böyle, böyle. Başka ne yapalım anneciğim? Masal abin kalkınca sana kızarsa ne yapacağım? Hı? Nereye kaçacaksın? Abine dev kışkırtma yaptık. Uyurken bunun yüzüne makyaj yaptık. Baksana. Yüzüne ne oldu? Fondöteni de sürememişsin. Biraz şu tarafa süreyim. Ne süreyim ben? Gözlerine makyaj yapmışsın. Yapamamışsın annem ya. Sür şuraya sür. Çok elleme, uyanmasın bak, yoksa kızar bize. Baksana. Derin uykuya dalmış abin. Ne yapalım şimdi? Evet, şimdi saklanalım. Birazdan uyanır. Nereye saklanıyorsun? Oraya mı saklanıyorsun? Anneciğim. Abin seninle kalkarsa ne yapacak, korktun mu? <laughs> He?
Korktum.
Kız bir şey yapmaz anneciğim. Koltuğumuzu da boya yaptın. Hep koltuğumuzu boya yaptın, sürme ellerini. Anneciğim hep batırdın koltuğu. Bir tane ıslak mendil getir yürü. Niye? Ne yapacağız şimdi? Masal şimdi ne yapacağız? Boyama mı yapacaksın? Sen dur burada, geliyorum ben, tamam mı?
Tamam.
Ben abine bakıp geliyorum.
Ben tutarım sana.
Hayır hayır, kendini gösteriyorum ben senin. Git otur oraya sen. Boyamanı yap geç.
Bana gelirse.
Gelmez gelmez. Ben buradayım, tamam mı?
Gitme.
Tamam dur. Geleceğim hemen, tamam mı? Bekle sen. Geliyorum ben.
Ege, yavaşça kalk. Ege. Masala masala söyle. Benim ismim böyle de. Niye öyle yaptın de? Sonra kız tamam benim elime aldım telefonu. Yavaşça gel. Masal abin uyandı. Ne yapacağız şimdi? Geliyor anneciğim.
Sen ne yaptın Masal? Ne yaptın ben sen ne yaptın ya? Sen beni niye çevirdin ya?
Ay. Masal makyaj yapmışsın abine.
Bildiğin maymuna döndüm, maymuna maymuna.
Anneciğim maymuna dönmüş abin.
Maymuna döndüm ya.
Git yüzünü yıka oğlum koş. Masal niye abin öyle bir şey yapıyorsun anneciğim? Hı? Çok mu komik? Ay düştü gülmekten. Anneciğim çok mu komik? Anneciğim ne yapıyoruz tatlım?
Komik yüzleri geliyoruz.
Snapchat'leri mi deniyoruz? Snapchat yüzlerini. Aa masala bakın arkadaşlar, çok komik oldu. Anneciğim biraz bakayım sana dur olduktan sonra. Ay Masal ne oldun öyle anne? Şeytana döndün. Ay çok tatlı oldun annem. Ağlıyor musun? Üzüldün mü? Bakayım. Üzülmemişsin Masal. Masal. Ne annem o? Aa inanamıyorum. Dans ediyor Masal'ın kafası. Diğer neden anneciğim? O ne anneciğim bekle. Geliyordur. Ağlayan üzülen adam galiba. Masal niye üzüldün anneciğim? Bana bak. Bana bak niye üzüldün? Üzülmedin mi? Yavaş yavaş dener misin anneciğim şunları? Biraz uzak tut göreyim ben de. Ay Masal kocaman burnun oldu. Masal yine üzülmüş ya. Ay Masal tipine bakar mısın anneciğim ya? Komik yüzler deniyoruz arkadaşlar. Gülmeyin olur mu? Ay Masal. Anneciğim ne oldun öyle?
Küçük küçük abla işte.
Annem burnun çok büyük oldu. Uzaylı oldun yeşil. Ne oldun öyle? Sinek mi oldun? Bana bak bakayım ne oldun?
Uzaylı.
Bana bak bakayım ne oldun?
Uzay.
Masal. Diğerini aç anneciğim.
Ev var şimdi.
O orada senin üstünde değil o bak videoda. Diğerini aç aşkım. Diğerini. 1 0.
Sıfır.
Anneciğim bak ne çıkacak şimdi. Ağlayan yüz gülen yüz mü yapıyorsun sen? Tam çık oradan. Geriye bas. Aşkım dur. Hı. Bunu dene anneciğim. Ay ne oldu sana öyle? Ha bir bakayım hemen geçme. Ay dudaklarına bak, gözlerine de rimel çekmiş Masal. Masal göz...
Alarm! Alarm! Alarm!
Annem gözleri şişmiş. Uzaylı. Yeşil uzaylı Masal. Ay kocaman dilin oldu annem ya.
Dilimi çıkarttım. <laughs>
Masal niye ağlıyorsun anneciğim? Ağlama, ben de üzülüyorum. Oo, kızdı Masal. Masal bana mı kızdın?
Hı.
Neden? Ne yaptım ki ben sana? Dondurma almadım diye mi? O ne annem ya? Nasıl bir şey öyle? Çok küçük yapıyor seni. Baksana şuna. Nasıl yaptı seni? Hem böyle dur, düzgün dur. Ha.
Ne?
Bu ne? Ay. Kendine tut anneciğim, tamam mı? Şimdi ne oldun? Onlara basma. Diğerine geç anneciğim. Diğerine geç. Diğerine geç kızım.
O şurada.
Anneciğim diğer videoya geçer misin? Ay Masal çok çirkin oldun ya. Annem niye oraya girdin? Aşağı çek onu. Ay Allah'ım Allah'ım ne oldun annem öyle?
Bu.
Çek annem geriye doğru. Bir daha çek. Bir daha çek. Masal bir daha çek. Masal. Anneciğim gözlük sana olmuyor. Değiştir onu. Dur. Çek şöyle hızlıca bir.
Anne. Bunu kaybetme.
Gözünün biri kapalı annem. Biri büyük biri küçük oldu. Aç gözünü. <laughs> O ne oldun annem öyle ya? Diğerini aç. Annem biri küçük ya. <laughs> Gözünün biri küçük. Aa, bu neymiş ya? Bebek gibi oldun. Diğerine geç annem. Burnunu çekmişler annem senin. Ay burnunu çekiyorlar. Diğerini aç. Diğerini aç. Burnun büyük olacak şimdi. Kocaman burnun oldu. Anneciğim. O ne oldu?
Bunu büyük yap.
En çok hangi efekti sevdin anneciğim?
Şunu.
Hangisini sevdin en çok?
Bunu.
Bunu mu sevdin? Uzun burnu Pinokyo gibi.
Aa.
Yalan konuşunca burnun uzuyor biliyorsun değil mi?
Şu bu değil. Şu.
Bunu mu seviyorsun? Hangini seçiyorsun annem, seviyorsun?
Bu.
Oyuna girme. Ben sana oyun demiyorum. Karakter olarak, efekt olarak hangi efekti seviyorsun? Orası değil annem. Şuraya bas. Yandakine bak buraya. Heh. Annem nasıl oldun ya?
Bir yere girelim mi?
Annem labubu mu geldi kafana? Aa, o neymiş?
Fotoğraf.
Fotoğraf çekiyor.
Gel.
Çok güzel çıktı fotoğrafların. Gördün ne güzel gülmüşsün. Öyle basma oraya.
Baba şarkısı diyorlar.
Dur. Annem bir dakika dur. Sakin ol. Başka ne var? Şu ne mor olan? Aa, Cadılar Bayramı geliyor anneciğim, biliyor musun? Cadılar Bayramı geliyor kızım. Şu neydi? Yanında mor olan şu yandaki.
Hı? Ne olacak bunda? La buba, la buba, la bu la bu la bu la bu la bu la bu.
Annem hiç güzel olmadı ya. Çık oradan.
Bak. Ya bekle be. Bakacağım.
Üf, anneciğim güzel olmadı ama o. Hiçbir şeye benzemedi o. Sil.